Bu Amerikan ekmeğine yağ sürmektedir. Bu yapılan saldırıları onlar mı yaptı bilmiyorum. 11 Eylül saldırısı olduğu zaman Üsame Bin Laden ben yapmadım, biz yapmadık diye ilan etmişti. 2001 yılında 11 Eylül saldırısı olduğunda bunu söylemişti. Bir örgüt neden saldırı yapar? Kendini güçlü göstermek için, sesini duyurmak için, taraftar toplamak için. O yüzden de örgütler saldırı yaptığı zaman üstlenirler. Biz yaptık derler. Kendileri yapmış olsaydı neden üstlenmedi? Tam tersi biz yapmadık, bize iftira bu dedi. Kıymetli kardeşlerim, kimin eli kimin cebinde belirsiz. Samimi mi bu insanlar bilemem. Belki de çok samimi. Öldürüldü mü gerçekten? Onu da bilmiyorum. Şimdiye kadar yaşıyor muydu gerçekten? Onu da bilmiyorum ve inanmıyorum, güvenmiyorum. Hiçbir habere de güvenmiyorum.